Herkese merhaba arkadaşlar, bir video daha beraberiz. Bugün Shadow Fight ikinin e, ikinci bölümüyle devam ediyoruz. Hemen sözü fazla uzatmadan başlayalım. Ne diyor? Profil Maaş diyor yani. Arkadaşlar e, ben burada videoyu hemen durdurayım. E, video şey olunca, yani dövüş zamanı gelince devam ettireceğim. Gel, geldim arkadaşlar. Ee, şimdi e, bir, bir kere turnuvada dövüşeceğiz. Hemen girelim. Shadow Fight iki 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 iki. Tron kim ya? Bu kadın kim böyle? Neyse, hiç umurumda değil. Hemen dövüşelim. Seni yeneceğim her türlü. Senin hançerlerin var ama benim de bıçaklarım var. Hançerler daha güçlü ama ben senden daha güçlüyüm. Oha. Hemen başlamadan önce çay içelim diyorsun. Hayır. İki kere kafadan vurdum. Yine kafadan vurdum. Combo üç yaptım. <laughs> Direkt yendim. Ben bu oyunun taktiğini öğrendim arkadaşlar bu arada. Oha. Taktik işe yaramıyor. Kaç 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 kaç. Taktik işe yaramıyor. Gitmiyor lan. Get get. Ben gidiyorum, bay bay. Şarj bitiyor bu arada. Şarj kablosu çok az doğruluyor ya. iki, iki saatte yüzde elli oluyor. Düşünün yani. Hard hard. Ben daha hardım ama. Çünkü ben onu öldürdüm. Evet, round iki. Hadi. Arkadaşlar bu arada bir tane intro yaptım. O introyu beğendiyseniz e, bu videonun ya da o videonun, yani o intro tanıtımının altına, yani yorum kısmına e, beğendik ya da beğenmedik deyin. Beğenmediyseniz, daha çok beğenmedik gelirse yeni bir tane intro yapacağım. Ço çoğusu da beğendik diye gelirse o videoya, yani bu videoyu şu an o intro ile koyacağım. Ama beğenmezseniz introyu değiş değiştireceğim. Ona demiş olayım da. Tamam, bitti ne oğlum.
Ne yapıyorsun? Oha. Uf. Çok güzel vurdum. Ne öldün işte. Ezik, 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 Torun. Torun. Torun kızı. Torun kızı. Torun kızının bu oyunda ne işi var? Arkadaşlar bu arada hayır. Ee, sağ en altta şey var. Bir dakika. Ha, sağ, sağ altta, sağ alt köşede daha doğrusu. Recorded by Mobizen yazıyor. Onu kaldır, kaldırma şansını biliyorsunuz, söyleyin. Lütfen yani söyleyin. Çünkü ben onu kaldırmak istiyorum. Performans, performans falan gösteriyormuş. Ama benim umurumda değil. Şey, ismi ne? O performansın hiç istemiyorum yani. Bir dakika. Bunun adı yeniden doğan kahraman Linx'in. Bu Hermet'in ismi Gizli Patika. Kasabın izi kan izi. Ee, bunun adı Korsan Tatlıymış. Oha. Büyük günahmış bunun ismi de. Bunun adı da Iron ya ya. Söyleyemedim. Tamam. Devam edelim. Şimdi yine turumu yok. İlk önce silah bakalım. Bayağı paramız olmuş çünkü. <clears throat> Shadow Fight Fight iki. Shadow Fight iki. Yani Shadow Fight iki. Çok komik. Satın al ve altmış paramız kaldı. Hop, ben bir kediyim. <laughs> Shadow Fight iki. Aha, imkansız, hala imkansız. Kavga yapalım şurada bir tane yine turnuvada. on dört dakika olana kadar oynuyoruz neyse ki. Bu, bu kimmiş? Jester. Sen Jester'sin, ben Bester'im. Kimler güldü yorumlara yazsın.
Hani o jester ya. Best de best demek ya. İşte best de best demek, evet. Best de best demek ya. O yüzden ben de best derim. Yani hiçbir şey yapamazsın bana. Nereye kaçıyorsun şimdi? Bir vuruş daha var. Ya ne yapıyorsun? Kaçamazsın ki. Aha. Bak seni döverim. Ben bir kediyim. Uf. Combo üç. Critical. Ne yapıyorsun? Ne yapacaksın şimdi? Ya keşke zıplasaydım ya. Uf, bu fake. Ya. Gerçek halimi mi kullanayım, onu mu istiyorsun? Hepsi içinden geçti ama. O nasıl oluyor? Ha bak, gerçek halim bu. Yani bunu istiyorsan tamam. Ben gölgeyim. Senin gibi jester değilim ben. Direkt yenerim, sonra kaçarım. Bak jester. Sırf zarar ziyansın, hiç kazanmazsın. Hayır. Vurmaya çalıştın bana. Ben bir kediyim dostum. Üf. Biraz uzaklaşalım. Kaç kere vurdum. Öleceksin. Yendim. Hiç yapacağım bir şey yok, senin suçundu. Bana şey yaptın, karıştın. Deren. Turnuva zor. Emin misin? Ay yüz doksan dokuz param var. iki yüz olsa ne değişecek Allah rızası için ya. Gidip kafkan falan alalım. Dın dın. Oha yüz seksen <laughs> yüz elli, bu da yüz seksen, neden acaba? Kafkan daha fazla koruyor.
Dışarıdan çocuk sesleri geliyor. Sizden nefret ediyorum. Her zaman ses çıkartıyorsunuz. Ben de video çekemiyorum sizin yüzünüzden. Record that by Mobizen. Keşke yazmasa. Normal. İmkansız. Emin misin? Hiçbir şey bana göre imkan. Emin misin? Rakibin hükümeti imkansız olanı yenme hiç şansın yok. Öf git ya. Şu dördüncüsü çok güçlü söyleyeyim de. Üçüncüsü hiç güçlü değil. Direkt ölüyor. Hadi ben seninle savaşmak istiyorum. İmkansızsın ama. on dakika olmuş ya. Hadi. Ya bu ne şimdi ya? Şimdi on beş dakika oluyormuş. on beş dakika olmasını istemiyorum ben çünkü. Hayır. Oha. <laughs> Adam boşuna sıkıyor. Oha! Ben de kafadan vururum. Ben bir kediyim. Oha! Oha! Yenersem şimdi ağlarım var ya. Mutluluktan. Video. Kaç. Kaç. <laughs> Bir kaçıyorum bir vuruyorum yalnız. <laughs> Ya. Ben hem yukarıdan o da hep aşağıdan yapıyor. Ne yapıyorsun? Oha yeneceğim sanki lan. Kaç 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 kaç. Aa! Yenemezmişim abi, tamam abi tamam. Tamam. Sen istedin. Tamam kaç. Şuradan kaç. Hop goodbye. Ne yapıyorsun?
Ya çok güzel vurdu adam ya. Kaç. Kaç. Hop. Ya bir gıdım canım kaldı. Ya. Ama neyse round iki var. Ama can, adamın canını bayağı götürdüm. Round iki. Ya kaç dakika? on iki. Bitirmem lazım ya. Figit. Üf. Hiç canı gitmedi ama neden? Kaç. Kaç. O tarafa kaç. Oha. Kimsin lan sen? Oha! Keser ve yaralar. Alacağım. Hii. Hadi geç artık. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Abone olmayı, like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay. Bitiremedim videoyu.